Salam aziz dostlar. Ben Trint yoldan bir mal sipariş verdim. Krem idi. Deməli, kargo olarak da Mover şirkətini seçdim. Mover az şirkətini seçdim. Düzdür, haradasa 1-12 güne gəldi, amma gəldi. Bu da mənim sifariş verdiyim ürün. İndi açım görüm düz göndəriblər yoxsa səhv göndəriblər. bunların trend yolum gönderme kağıdı. Bu da benim Mover kargo şirketine verilen kağıtlar. sipariş vermeyeyim. Ben de bırak koyalım. Aha, geldi. biraz azdı ama Ben poşetin içindeki ne adı. Tamam. Sifarş verdiğim üründü gelip tá bem lá, tá bom